Merhaba sevgili izleyenler, ben Sıla Ağgül. HALKWEB YouTube kanalında baştan sona İstanbul Sözleşmesi'nin bu bölümünde Adalet Bakanlığı'nın kadına yönelik erkek şiddetiyle daha etkin mücadele edilebilmesi için yayınladığı genelgeyi ve kadının beyanı esastır ilkesini konuşacağız. Konuğum feminist aktivist Berrin Sönmez. Hoş geldiniz ve teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Adalet Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye geçmeden önce başka bir konuya değinmek istiyorum. KADEM İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik iddialara karşı net tavrını koymuştu en başta bu tartışmalar başlarken. Belli sorular üzerinden de kendi web sitesi üzerinden İstanbul Sözleşmesi'ni anlattı. KADEM bilindiği üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan'ın başkan yardımcısı olduğu bir dernek. İktidara yakın sivil toplum kuruluşu olduğu için onların açıklaması ve İstanbul Sözleşmesi'ni savunmasının iktidara yakın kesime yansıması nasıl oldu sizce ya da oldu mu?
Yansıması oldu tabii. Sadece KADEM değil aslında. İktidara yakın olsun olmasın, muhafazakar kesimden pek çok kadın örgütlü ya da örgütsüz olarak İstanbul Sözleşmesi'nin yanında yer aldı. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçilmeyeceği, kadınlar arasında İstanbul Sözleşmesi'nin önemini hangi kesimden olursa olsun bilindiği görüldü aslında. İktidar böyle bir görüntüyü beklemiyordu galiba. Ben öyle düşünüyorum en azından. KADEM ve diğer muhafazakar kadınlardan gelen İstanbul Sözleşmesi lehine açıklamalar üzerine iktidarda bir frene basma durumu oldu sanki. Bu açıklamalar dolayısıyla büyük ihtimalle Merkez Yürütme Kurulu ilan edildiği tarihte ilan edildiği gündemle toplanmayıp ertelendi ve kesin bir açıklama yapılmadı. Konu uyutulmaya çalışıldı. Toplumun genelinde artık vazgeçildiği izlenimi yaratılmaya çalışılıyor. Basından öğreniyoruz, çeşitli iktidara yakın kulis haberleri veren gazetelerden, gazetecilerden öğreniyoruz ki bazı konuşma yasağı getirilmiş. Bazı haberlere göre arka tarafta çalışılıyor sessizce, yol haritaları hazırlanıyor. Hatta işte Fuat Oktay koordinasyonunda hazırlıkların başladığını, Özlem Zengin'in bir takım hazırlıkların yapıldığı komisyonda olduğuna dair haberler geliyor. Fakat bunların hiçbirisi resmi olarak açıklanmıyor. Ama aynı zamanda da diyorlar ki biz kadın örgütleriyle görüşüyoruz. Hakaret, tehdit içermeyen her türlü görüşe açığız, herkesle görüşebiliriz. Bunu da Ömer Çelik'ten duymuştuk.
Haberler bize gösteriyor ki bazı örgütleri, bazı kadın örgütlerini çağırarak görüşlerini alıyorlar ya da bu izlenimi veriyorlar. Fakat hiçbir zaman emin olamıyoruz resmi açıklama olmadığı için. Emin olduğumuz tek şey İstanbul Sözleşmesi hakkında imza çekilmesi, yorum bildirimi verilmesi gibi bir takım hazırlıkların ya da değişiklik teklif edilmesi gibi bir takım hazırlıkların yapılmakta olduğu. Emin olduğumuz tek şey bu maalesef şu anda.
Peki siz hiç derneklerden böyle bir şey duydunuz mu görüşüldüğüne dair?
Evet, yani bazı derneklerden görüş alındığına dair duyumlarımız oldu. Yazılı görüşler talep edildiğine dair bilgiler geldi. Özel görüşmelerim, çeşitli arkadaşlarımla yaptığım özel görüşmelerden de bazılarının fikirlerinin alındığını teyit ettirmiş oldum. Fakat bu alınan fikirler İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçilse bile kadına yönelik şiddetle mücadeleden vazgeçilmeyeceği izlenimini kadınlara vermek üzere olmuş. Muhafazakar kadınlar ikna edilmeye çalışılıyor. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçilse bile şiddetle mücadeleden vazgeçilmeyeceği şeklindeki siyasi iradenin devam ettiğine ikna edilmeye çalışılıyor kadınlar.
Adalet Bakanlığı da kadına yönelik erkek şiddetiyle daha etkin mücadele edilebilmesi için yeni uygulamalardan bahsetti. Sanıyorum bu önceden yayınlanmış bir genelge aslında. Siz de bir yayınınızda bu düzenlemenin kadının beyanı esastır ilkesini aşındırıyor. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek için de bir zemin teşkil ettiğini düşünüyorum diyorsunuz. Neden böyle düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu nasıl bir genelge?
Az önce söylediğim gibi kadınları ikna etmek, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye kadınları ikna etmek üzere olduğunu, böyle bir etki yaratmak için yayınlandığını düşünüyorum. Çünkü bu genelge söylediğim gibi az önce Adalet Bakanı'nın daha önce yayınladığı bir genelge, koruyucu ve önleyici tedbir kararlarının önemine dikkat çeken bir yazı olarak savcılıklara tekrar gönderiliyor. O genelge kadına karşı şiddetle mücadele yasasının uygulanmasına ilişkin bir genelgeydi. Bu genelge hatırlatılıyor ve koruyucu ve önleyici tedbir kararlarının önemine dikkat çekiliyor. Bu olarak bakıldığında evet çok güzel, gerekli. Hatta yasanın ve sözleşmenin uygulanmasına dair girişim olarak görmek gerekiyor başlığına bakınca. Fakat içeriğine baktığımız rahatsız edici şeyler var. Bu rahatsız edicilerin en başında şiddetin belgesini istiyor. Şiddet istemek, kadın beyanı esastır ilkesini aşındırmak bana göre. Şiddetin için nasıl belge istiyor?
Daha şiddet, yani koruyucu ve önleyici bir kararı aldırmak için başvuran bir kadının daha bir şiddete uğramadığına dair kayıtlar olup olmadığını görmek istiyor. Bunlara bakılması gerektiğini söylüyor. Başsavcılığa hatırlatılan yazıda. Bu daha önce şiddete uğrayıp uğramadığına dair bilgilerin istenmesi, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı il müdürlüklerinden sosyal inceleme raporu istenmesi. Bunların hepsi anlık koruma tedbirlerine gecikecek şey. Önce koruma tedbirini almak, ardından koruma tedbirinin uzatılması ya da yeni tedbirler eklenmesi gerekmediğini anlamak için bu raporların istenmesi gerekir. Ama ilk başta kadının beyanı doğrultusunda tedbir almak zorundayız. Bu genelge yazıda, genelgenin hatırlatıldığı yazıda bir de kayıt formunun mutlaka takip edilmesi. Seçilen savcılar tarafından kayıt formunun şiddet şikayetinin gerçekleştirildiği kayıt formunun mutlaka takip edilmesi gerektiğini söylüyor. Seçilen bir savcı takip edecek. Bu önemli, iyi bir şey aslında. <clears throat> Fakat burada da her adliyede kaç savcı bu işle görevlendirilecek? Uzmanlaşması isteniyor, uzman olan seçilecek deniyor. Bu da güzel. Ekibinin de uzman olması gerekir. Ekibinden bahsedilmiyor burada. Ancak sayı yeterli olacak mı? Ve şurası belli değil. Kadınlar en yakın karakola başvurabiliyorlardı. Kadınların şiddet şikayetinin etkili bir şekilde koruma tedbirlerine ulaşabilmesi için kadının erişiminin kolaylaştırılması gerekir. Şimdi savcılıkların takibinde olması karakollardaki işleyişi nasıl etkileyecek bunu bilmiyoruz. Kadını doğrudan o savcıya mı gönderecekler bunu bilmiyoruz. Ve bütün bu bilinmezlikler kadının erişimini zorlaştırabilir. Bu endişe içerisindeyim ben resmen. Kadının erişiminin zorlaştırılması, kadının mahallesine en yakın olan yer, jandarma ya da polis karakoluna gitmek daha kolay ve mümkünken adliye il merkezlerindeki, ilçe merkezlerindeki alanlarına gitmek zorunda kalması şiddet failinin harekete geçmesine sebep olabilir. Çünkü failler en çok şikayetten rahatsız olurlar.
rahatsız oluyor. Bu rahatsızlık nedeniyle şiddet artabilir. Onun için kadının eli kolaylaştıracak yöntemler olması gerekir. Tek bir savcının takibine bırakılması, uzmanlaşma önemli, onu bir kenara ayırıyorum ama tek bir savunması diğer yandan ciddi sorun oluşturabilir. Bunların açıklanması gerekiyor bize. Bunların açıklanması, uygulamada bunların nasıl işletileceğine dair bilgiler verilmesi gerekiyor. Fakat dediğim gibi diğer tedbirlere baktığımızda, önleyici ve koruyucu tedbirlerin uygulanışı için verilen talimatlara baktığımızda şunu görebiliyoruz. Nitelikli olduğu takdirde, nitelikli olduğunun tespit edilmesi durumunda daha başka tedbirler de alınacak derken, şiddet mağduruna yönelik tedbirlerden değil, şiddet failine hizmet etmek olan tedbirlerden bahsediliyor. İşte bağımlılık tedavisi, efendim şu anda da bir sıkıntı oldu, hatırlayamadım. Şiddet failinin işte bir şeylere madde bağımlılığının olması durumunda bağımlılık tedavisinin yapılması, öfke kontrolü, stresle başa çıkma yöntemlerinin öğretilmesi gibi. Bu iki maddede birer efsane aslında, hani bir efsanesi dediğimiz türden. Ataerkil şiddette failin bir anlık öfkeyle hareket ettiğini düşünen, failin işte çeşitli olumsuz şeylerin etkisi altında hareket ettiğini düşünen çok geniş bir kesim var. Ama şiddeti incelendiği zaman görüyoruz ki çok büyük bir kısmı bu tür bağımlılıklar ya da öfke kontrolüyle ilişkili değil, anlık değil, sistematik bu şiddet. Öfke kontrolüyle çözülebilecek bir anlık gelip geçen bir şey değil. Sistematik olarak uzun süreli uygulanan şiddetlerden söz ediyoruz ve kadının şikayeti boyutuna geldiğinde artık tahammül edilemeyecek seviyeye ulaştığını söylemek gerekiyor. Fakat işte burada kadının beyanıyla harekete geçmesi gereken devlet kadına şiddetin belgesini soruyor. Bu da kadının beyanı esastır ilkesini aşındırıyor maalesef ve bu aşındırma nedeniyle de şunu görebiliyoruz. Bir yandan muhafazakar kadınları İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmaya ikna etmek için tekrar hatırlatıldığı muhtemel olan böyle bir genelgede asıl istenen şey İstanbul Sözleşmesi karşıtlarının 6284 karşıtlarının hep itiraz ettikleri noktalara göre düzenlemeler yapılmış.
Böyle insanın zihnini donduran bir kurnazlık görüyorum ben burada. 6284 kalksın diyenlerin istedikleri şeyler nelerdi? Kadın beyanı olmasın. Neden? Çünkü ne görüyorlar kadını? Mesela tarihin en eski devirlerinden beri işte kadını şeytan gören bir zihniyet. Pandora'dan tutalım o yasak elma hikayesine kadar. Hep kadını kötücül gören zihniyet. Kadın beyanı esastır ilkesini de kadının kötü niyetle kullandığı ön yargısıyla hareket ediyor. Ve Adalet Bakanlığı bu ön yargıya göre şiddetin belgesini sormak istemiş kadınlardan. Bu korkunç bir durum bence. Adalet Bakanlığı'nın bu konuda mutlaka bir düzeltme yapması gerekir. Çünkü bu yöntemle şiddet önlenmez. Bu yöntem ancak şiddetle mücadeleyi engeller.
Yaptığım röportajlardan ve yayınlanan raporlardan da yola çıkarak şiddetle mücadele hakkında konuşulduğunda üst düzey bu konuyla ilgili açıklamalar ya şiddette artış olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla kadına yönelik şiddet politik midir?
Kesinlikle kadına yönelik şiddet politiktir öteden beri. Kadını ikincileştiren cinsiyet eşitsizliği, böyle bir politik şiddet, politik ataerkil şiddetle sürdürülebilir kılınıyor. Şiddet ayrımcılığı ortadan kaldırmak için önlenmesi gereken en önemli unsurlardan. Ayrımcılık devam ediyor şiddet sayesinde ve bu ataerkil şiddet sayesinde kadınların eşitlik mücadelesi daima zorlaşıyor. Çünkü şiddet dediğimiz şey cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklanıyor. Bir iktidar kuruyor orada. Cinsiyetler arasında hiyerarşi belirlenmiş gelenekte ve orada o iktidarı evinin içinde veya sokakta tanıdığı tanımadığı kadın üzerinde kendi egemen konumunu sürdürmek için şiddeti kullanıyor. Bunu görmemiz gerekiyor. Bir anlık öfke değil yani. O nedenle öfke eğitimleriyle başarıya ulaşılmıyor. Ankara'da yapılmıştı öfke kontrolü eğitimleri il müdürlüğünde ve orada il müdürlüğünde yaptığımız görüşmelerde öfke kontrolü eğitimine çok az erkeğin razı olduğunu, çoğunluğunun istemediğini, razı olup gelenlerin üzerindeki etkisinin de ölçülemediğini söylüyorlar. Bu önemli bir şey. Yani çünkü şiddet politiktir, bir anlık öfke değildir. Bu politik eylemi ortadan kaldırabilmek için politik düzlemde zihniyet dönüşümünü sağlamamız gerekiyor. Erkeklere eşitlik fikrini kabul edebilecekleri yöntemler göstermemiz gerekiyor.
Bu yöntemlerin nasıl ve neler olabileceğini de aslında İstanbul Sözleşmesi çok güzel kodifiye etmiş durumda. Zaten o nedenle karşı çıkıyorlar sözleşmeye. Yani bu ataerkil şiddeti durdurabilecek, o ataerkil şiddetin kodlarını çözmüş durumda. O kodların çözülmesiyle tedbirler öneriliyor taraf devletlere. İşte tam da bu nedenle o kod çözülmesini istemedikleri için İstanbul Sözleşmesi'ne karşılar maalesef.
Peki şiddetle mücadele için başka neler yapılabilir sizce?
Şiddetle mücadele için genellikle kadınlara anlatmaktan bahsedilir. Kadınların haklarını öğrenmesindendir. Ama şurası var ki ülkemizde kadınlar, her kesimden kadın haklarını öğrenmiş durumda. Önemli olan haklarını kullanabilecek şekilde haklarına erişim yollarının açık tutulması. Haklarına erişim yolları açık tutulmuyor maalesef. İşte KADES uygulaması yapıyor İçişleri Bakanlığı. Akıllı telefonu vardır acaba? Pek çok kadının akıllı telefonu olsa bile ekonomik eşitsizlik uçurumu o kadar derin ki kadınların telefonlarına kontür alma, faturalarını ödeme sorunları çok fazla.
Evet.
Yani şiddet şikayeti eden kadınların söylediği şeylerden birisi, kontürüm bitiyor, beni siz arar mısınız? Yani böyle kontürleri falan çok sınırlı. Bunları ülke genelinde kadın yoksulluğunu ve ekonomik eşitsizliği görerek tedbirleri almak gerekiyor. KADES uygulamasının kadınlara faydası gerçekten çok sınırlı. Üstelik pek çok şeyde, kırsalda, pek çok yerde cep telefonları çekmiyor. İnsanlar dağ başına çıkarak vesaire uzak yerlere giderek cep telefonlarıyla konuşuyorlar. Bunların haberlerini hep biliyor. Şiddet konusunda da bunların dikkate alınması ve kadının erişiminin kolaylaştırılması gerekiyor. Diğer haklar da aynı şekilde. Yani eğitim hakkı olsun, sağlığa erişim hakkı olsun. Kadınlar bunlarda daima kısıtlanıyorlar. Ailenin iznine bağlı. Ailenin iznine bağlı oluyor doktora gidebilmesi bile. Doktor bile ailenin iznine bağlıyken kadınların kendisini şiddetten kurtaracak düzenlemelere ulaşmak için Aileden gizli nasıl bir yöntem kullanacak? Çünkü şiddet ailede %80'in üstünde, cinayetlere baktığımızda %80'in üstünde en yakınları tarafından öldürülüyor kadınlar. Ve cinayet mekanlarına bakıyorsunuz %72 hatta daha fazla ev, aile konutu olarak kullandıkları evde işleniyor bu cinayetler. Öyleyse bu kadınların evin dışında, evdeki aile bireylerinin gözetiminin dışında kendisini koruyacak mekanizmalara erişmesini sağlamak için o 3 harfli şiddet hattının mutlaka işlek olması lazım. Ama Covid sürecinde bu Alo 183 şiddet hattının kesinlikle zamanında ve etkin çalışmadığını biliyoruz. Pek çok kadın örgütü, pek çok kadın bunu deneyerek öğrendi. Bu hatlar işlevsel olarak kullanılmıyor. Üstelik sadece kadına yönelik şiddet hattı olmaktan çıkarıldığı için de zaten bir ayrı sorun. Burada aile içi şiddet tüm bireyler başvurabiliyorlar. Yani şiddet şikayetlerini kadına yönelik şiddet olarak genel şikayetlerin içerisinde daraltmaya ve gözden kaçırmaya çalışmaktır bu. Sadece Alo 183 kadına yönelik şiddet hattı olarak açılmışken onu genişletmek. İşlevini bozdular ve kadına yönelik şiddeti görünür olmaktan çıkarma çabası içerisine girdiler. Yani çok mu zordu devletin bir hat daha açması aile içi şiddet için? Yani İstanbul Sözleşmesi de hem kadına karşı şiddetler, kadına yönelik şiddetler hem de ev içi şiddetler iki eksende gider. Böyle iki eksenli bir sözleşmenin uygulanmasında iki ayrı telefon hattı kurmak bir devlet için zor olmasa gerek değil mi? Üstelik çok dilli olması lazım. Yani bu şeylerde pek çok yabancı ülke vatandaşı ülkemizde yaşayan yabancı vatandaşları ya da turistler için farklı diller var ama garip bir şekilde Kürtçe'ye izin verilmiyor. Bu ülkede yaşayan Kürt vatandaşlarında okuma yazma da bilmeyen, Türkçe okuma yazma bilmeyen, Türkçe konuşmayı bilmeyen pek çok kadın var Kürt nüfusu içerisinde de Türkçeyi bilmeyenler arasında kadınların oranı çok yüksek. Onların şiddetten korunmak için başvurabilecekleri en yakınında hemen evinin altındaki, elinin altındaki telefondan, sabit telefondan arayabileceği bir hat olması lazım. O hat açıldığında da Kürtçe konuşarak derdini anlatabilmesi lazım. Bunlar son derece önemli sorunlar maalesef.
Programımızın sonuna geldik ama eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında şunu söylemek isterim. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması konusunda ciddi sorunlar vardı. Özellikle 15 Ekim 2018'de Grevio raporu yayınlandı biliyorsunuz Türkiye için. Grevio İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanışını denetleyen uzman ekibe kısa. Grevio'nun verdiği sözleşmenin uygulanmasına ilişkin değerlendirmeleri içeren rapor 2 yıldır Türkçe resmi çevirisi yapılmadan bekletiliyor. Türkçe resmi çevirisinin yapışı, bunu ben uygulamak istemiyorum demekti zaten. Şimdi hükümetten bunu istemek gerekiyor. Yani sözleşmeyi tartışmayı, sözleşme hakkında yol hazırlamayı bırakıp Grevio raporunu çevirip, Grevio raporu resmi çevirisini tüm kurumlara göndererek orada önerilen tedbirlerin alınmasını sağlamak gerekiyor. İktidarın yapması gereken bu. Her gün birkaç kadının öldürüldüğü bir ülkede İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamaktan bahsetmemiz, nasıl daha uygulanacağını konuşmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün feminist aktivist Berrin Sönmez'le Adalet Bakanlığı'nın kadın erkek şiddetiyle daha etkin mücadele edilebilmesi için yeni uygulamasından, bunun İstanbul Sözleşmesi ve kadının beyanı esastır ilkesiyle olan bağlantısını konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.